Hocalarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz elbette. Ee, koronavirüsle mücadelede bugüne kadar esnafa, işçiye, memura, kamu çalışanına, çalışan annelere ve daha toplumun birçok kesimine yönelik önleyici bir tedbirler alınmıştı. Destek paketleri açıklanmıştı peş peşe. Şimdi onlara bir yenisi daha eklendi. Görelim. E, yurtlarda kalan üniversite öğrencilerinin Mart ayı için ödedikleri yurt ücretleri iade ediliyor. Müjdeyi Gençlik ve Spor Bakanlığı verdi. Tabii bununla da kalınmayacak, onu söyleyelim. Öğrenciler yine devam eden aylarda, mesele devam ettikçe Nisan, Mayıs ve Haziran ayı içinde herhangi bir ücret ödemeyecekler. Bu notu aktarmış olalım. Neyse ki güçlüyüz, hep söylüyoruz. Zaten bu büyüklüğün ve gücün, dostluğun karşılığını sahada görüyoruz. Sahaya da yansıtıyoruz. Dünyaya, Avrupa Birliği'ne, NATO'ya örnek olacak bir fedakarlık var burada. Zor günlerde yardım bekleyenleri geri çevirmiyoruz ki onlar en yakınlarından o yardımı göremiyorlar. Detayları zaten biliyorsunuz. Dün izlemiştiniz. O görüntünün devamı geldi. Günün en çok konuşulanlarından biri oldu. Milli Savunma Bakanlığımızın tahsis ettiği uçak e, tıbbi destek malzemesinin olduğu yüzlerce yardım paketini İtalya ve İspanya'ya ulaştırdı. İtalyan Savunma Bakanı yardımı getiren Türk askeri ekibini bizzat karşıladı ve şu cümleyi kurdu. Bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacağız.
Ümitsizliğin ardında nice ümitler var. Karanlığın ardında nice güneşler var. Türkiye, Mevlana'nın bu sözünün yazılı olduğu kolilerle dünyaya insanlık dersi verdi. Başkan Erdoğan verdi talimatı. Koronavirüsün en çok etkilediği iki Avrupa ülkesine, İtalya ve İspanya'ya yardım için havalandı askeri uçak. Tıbbi maske, önlük ve dezenfektan götürdü.
Thank you very much to the Turkish government for this help. It's very important uh, to stress for me the importance of this help, of these goods today. Thank you to Mister President Erdogan.
Bu cümleyi kurdu İtalya Dışişleri Bakanı Di Maio. Başkan Erdoğan'ın İtalya Başbakanı Conte'ye yazdığı mektubu aldıktan sonra Türk bayraklarıyla donatılan yardım kolileri zaman geçirilmeden sağlık merkezlerine dağıtıldı. Başkan Erdoğan yardım kolileriyle birlikte bir mektupta İspanya Başbakanı Sanchez'e gönderdi. Zor günlerin geçeceğini, Türkiye'nin dost ve müttefik İspanya'nın yanında olduğunu belirtti.
Turkish uh, people with the Spanish people. This is really not only a good show of cooperation, but also solidarity, as I said, and trust and friendship with uh, the people that uh, work with you. Uh, so this goes sideways, goes sideways, and like I said, we are very thankful.